Beta borsa nokta com platformunda yaşanan şüpheli işlemler, w w w nokta kriptohukukcu nokta com, kripto varlık hukuki danışmanlığı. Kripto ve forex yatırımında dikkat edilmesi gerekenler. Beta borsa nokta com adlı platformun hem yerel hem de İngiltere merkezli bir forex şirketi olduğu iddia edilmekte ve yatırımcılara yüksek kazanç vaatleri sunulmaktadır. Ancak yatırım yapan kişiler çeşitli yöntemlerle mağdur edildiklerini dile getirmektedir. Manipülatif işlemler ve yüksek makas aralığı. Platformun yatırımcılara yapay zeka destekli otomatik alım-satım sistemleri sunduğu ancak bu işlemler sırasında yatırımcıların zor durumda bırakıldığı belirtilmektedir. Hedge stratejileri ve stop loss kullanımı engellenerek kullanıcıların zarar etmesi sağlandığı öne sürülmektedir. Yatırımcıların alabileceği önlemler. Bu tür platformlara yatırım yapmadan önce lisans durumunun ve resmi finansal denetime tabi olup olmadığının kontrol edilmesi gerekmektedir. Yatırımcıların mağduriyet yaşaması durumunda finansal otoriteler ve siber suçlarla mücadele birimlerine başvurarak hukuki yolları kullanmaları önerilmektedir.